Herkese merhaba, sizlere farklı bir makas türü tanıtmaya geldim. Hodbehod Türkiye'de her bütçeye ve her kumaşa uygun makaslar mevcuttur. Bugün de Taksun marka 9 inç 23 santim plastik saplı kumaş makasını tanıtacağım. Taksun marka makaslarımız da oldukça sağlam ve kaliteli makaslardır. Kullanan müşterilerimizden aldığımız geri bildirimlerden yola çıkarak söylediğim bir söz. Çünkü Taksun markalarımız sayfamızda oldukça rağbet gören fiyat performans makaslarıdır. Ürün gövdesi plastik kaplamadır ve plastik kaplama içi tırtıklı bir yapıya sahiptir. Umarım kamera odaklıyordur. Bu yapı daha rahat kavramanıza ve uzun sürede az ağrıya sebep verir. Makasımız oldukça keskin bir yapıya sahiptir. Hemen deneyelim isterseniz. 2 kat bir kumaş, 4 kat, 6 kat ve 8 kat. Çok rahat bir şekilde ve zorlanmadan kesebiliyorum. Ve oldukça keskin. Tabii ki de bu makasla da sizleri hediyesiz bırakmıyoruz. Taksun marka makasımızın yanında bir adet iplik temizleme makası, bir adet rengi uygun olsun diye sarı renkli 1,5 metre mezura sizlere hediye. Detaylı bilgi ve sipariş için bizlere mesaj atabilirsiniz. Herkese iyi günler dileriz. Hoşçakalın.